Merhaba gençler, ben İngilizce öğretmeniniz Ali Ceylan. Bugün yeni yıla başlıyoruz ve 7. sınıf 1. Quizimizi çözüyoruz. Quizimiz 1. üniteyi kapsamakta ve benim hazırladığım sorulardan oluşmakta. Videoyu izlemeden önce quiz'i çözmüş olmanızı ve izlerken notlar çıkarmanızı tavsiye ederim. Quizin indirme bağlantısını videonun açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz. Herkese başarılar dileyerek başlayalım. Evet, siz quiz'i indirirken bu şekilde çözülmemiş halini indirmiş olacaksınız. Biz tüm soruları anlayarak çözümleyeceğiz. Evet, A bölümünden başlayalım. Match the questions with the answers bölümü, yani question soru demek, answer cevap demek, soruları cevaplarla eşleştiriniz bölümü. Hemen birinci sorumuza bakalım. Why do you think someone's personality is more important than his or her appearance diye bir soru var. Personality kişilik demekti ya, zaten ünitemiz kişilik, personality and physical appearance ünitesi, yani kişilik, karakter ve dış görünüş ünitesiydi. Personality diyor ki someone's personality, someone birisi demek, birileri demek, why neden demek diyor. Sen neden birisinin dış kişiliğinin personality more important than his or her appearance, onun dış görünüşünden daha önemli olduğunu düşünüyorsun? Sen neden birisinin kişiliğinin onun dış görünüşünden daha önemli olduğunu düşünüyorsun diye sormuş. Hani bakın burada more var, daha, comparative var burada, yani karşılaştırma var. Cevapta a good looking person may be a bad person. May ebilmek diyor demek. Diyor iyi görünümlü bir kimse, a good looking person may be a bad person. Kötü bir kimse olabilir. So I don't care how she or he looks like. Bu yüzden ben onun, yani bir kimsenin nasıl göründüğünü, look like görünmek demek ya, nasıl göründüğünü I don't care, önemsemiyorum, umursamıyorum diyor. I don't care, umursamam, önemsemem diyor. Bu yüzden kişiliğin dış görünüşten daha önemli olduğunu düşünüyordur. İkiye bakalım. Do you get along with your brother? Get along with, get on well with ile, yani iyi geçinmekle eş anlamlıdır. Diyor sen erkek kardeşinle iyi geçinir misin? Cevaba baktığımız zaman no, hayır diyor. We have different personalities. Bizim farklı kişiliklerimiz var. We have nothing in common. In common ortak demek, nothing hiçbir şey diyor. Bizim ortak hiçbir şeyimiz yok. Yani hiçbir ortak yönümüz yok anlamında diyor. Can you describe your art teacher's appearance? Describe tanımlamak, betimlemek demek diyor. Bize diyor resim öğretmeninin dış görünüşünü anlatabilir misin, betimleyebilir misin?
Is he a well-built man? O diyor iyi yapılı bir adam mı? Cevapta I don't know. Bilmiyorum. I never saw him. So see'nin yani görmek fiilinin ikinci hali. I never saw him. Onu hiç görmedim diyor. We had online lessons and his camera was off. Diyor bizim online yani internetten lesson derslerimiz oldu. And his camera was off. Ve onun kamerası kapalıydı. Hiç görmemiş onu. Who do you feel close to in your family? Diyor ailende kimi yakın hissediyorsun? Who do you feel close? Close burada yakın anlamında, kapatmak gibi anlamları da var. Ama yakın anlamı da var. Diyor ki kimi yakın hissediyorsun ailende? Cevapta I have a good relationship with my sister. Diyor benim kız kardeşimle iyi bir ilişkim var. Relationship ilişki demek. We really get on well with each other. Biz gerçekten birbirimizle iyi geçiniriz diyor. Bakın get on well with biraz önce ne demiştik? Get along with ile eş anlamlı demiştik. İyi geçinmek. Is your mother funny? Funny, eğlenceli, komik, annen komik mi diye sormuş. Cevapta no, actually she never makes jokes. Hayır diyor, aslında diyor o asla şaka yapmaz. Make jokes şaka yapmak demek. She is a serious person. Serious ciddi demek diyor. O ciddi bir kimsedir. Person kimse, kişi. What's your mother like? Bakın bir soruda what'tan sonra am, is, are varsa ya da was, were de olabilir. Yani isim cümlesinde kullanılan bir yardımcı fiil varsa ve devamında da like varsa orada like sevmek, beğenmek anlamında değildir. Burada what's your mother like? Annen nasıldır diye soruyor ve kişiliğini soruyor aslında. What's your mother like? Annen nasıl bir kişidir? Like aslında burada gibi anlamında ama ne gibidir diye çevirmiyoruz. Türkçe'ye annen ne gibidir diye çevirirsek hoş olmaz. Pek doğal bir çeviri olmaz. Annen nasıl birisidir diye çevirebiliriz. Tekrar söyleyelim, what'tan sonra am, is, are, was, were gibi bir isim cümlesi oluşturan yardımcı fiil varsa ve aslında cümlede bir isim cümlesi ise devamında gördüğünüz like kesinlikle benzemek, kesinlikle sevmek anlamında değildir. What's your mother like? Annen nasıldır diyor. Kişiliğini soruyor. Personality. Cevapta she never makes jokes. O asla şaka yapmaz. She is a serious person. O ciddi bir kişidir. Also she isn't patient at all. Patient sabırlı demek. O asla sabırlı değildir diyor. O at all, at all hiç demek. Bakın all tüm demek, her demek ama at all bir kalıptır ve hiç demek. O hiç Patient, sabırlı değildir. Also ayrıca. Şimdi diyebilirsiniz ki şu sorunun cevabı neden bu olmadı da yukarıdaki oldu? Yukarıdaki ile o neredeyse birbirinin aynısı. Sadece bir cümle fazlası var aşağıdakinin. Çünkü şurada no diye başlamış cevaba. Yani 6. sorunun cevabı no ile başlayan bir cevap olamaz. Annen nasıldır? Hayır diye başlayamaz sorunun cevabına. 7'ye bakalım. What does your new English teacher look like? Diyor senin yeni İngilizce öğretmenin look like nasıl görünür? Look like'ta ise dış görünüş soruluyor. Cevapta she is beautiful with her long dark brown hair and hazel eyes. Diyor o ela gözleri ve uzun koyu kahverengi saçlarıyla güzeldir diyor. Güzel birisidir diyor. She is tall and slim. O uzun ve incedir. Tall uzun, slim ince, zayıf. How old is your grandmother? Diyor senin büyük annen kaç yaşında? How old yaşını soruyor. Cevapta I am not sure, emin değilim diyor. Bakın sure böyle cümle içerisinde görürseniz emin anlamındadır. Tek başına görürseniz of course ile eş anlamlıdır. Yani sure diyorsa bir kişi o tabii ki elbette diyordur ama I am not sure, emin değilim diyor. But I guess she is 96. Ama sanırım I guess o 96 yaşında diyor. Why do you love spending time with your best friend Jennifer? Diyor sen neden en iyi arkadaşın Jennifer'la vakit geçirmekten keyif alırsın, vakit geçirmeyi seversin. Spending time vakit geçirmek. Cevapta because she always supports me. Çünkü o daima beni destekler. Support desteklemek. She is helpful and understanding. O helpful yardımsever. And understanding, understand anlamak demek. Understanding anlayışlı. Yardımsever ve anlayışlıdır. How do you describe your personality? Describe için ne demiştik? Tanımlamak, betimlemek, anlatmak, tarif etmek. Diyorsan sen kişiliğini, your personality, kendi kişiliğini nasıl tarif edersin? Cevapta well, I am not punctual and not outgoing. Well burada bir konuşma ifadesi, çevirmeye gerek yok. Yani düşünüyor orada. Diyor, I am not punctual and outgoing. Yani ben dakik ve dışa dönük değilim. But I am generous, honest and easygoing. Yani generous, cömert. Ben cömert, honest, dürüst. Easygoing ise rahat, uyumlu. Ben cömert, honest, dürüst ve uyumlu, rahat bir insanım diyor. Geçinilmesi kolay bir kimse, kimse demek easygoing. Devam edelim. B bölümüne bakalım. Match the synonyms bölümü, yani eş anlamlılar eşleştiriniz bölümü. Kelime düzeyinde olduğu için oldukça basitler. Hızlıca kelime kelime ilerleyelim. Smart. Karşıda eş anlamlısı clever yani zeki. Smart, clever, zeki. Very çok demek. A lot of da çok demek.
Enjoy, sevmek, keyif almak, beğenmek, hoşlanmak, karşıda eş anlamlısı like. Difficult, zor, hard, o da zor demek. Kind, karşıda polite, yani kibar. Funny, eğlenceli, komik, karşıda bakalım hemen 6'ya baktığımız zaman amusing, yani o da komik, eğlenceli. Celebrity, ünlü demek. Famous person, famous person, yani ünlü kimse. Everyone, herkes. Yine everybody, o da herkes demek. Gift, hediye demek. Present da hediye demek. Get along ne demişti? Get along, get on well. Bunların her ikisinde de with geliyor sonuna. İyi geçinmek demek, anlaşmak demek. Slim, ince, zayıf. Ben eş anlamlısı thin, o da ince demek. Simple, basit, kolay, easy de basit, kolay. Say, tell ikisi de söylemek demek. Talk, speak ikisi de konuşmak demek. Overweight yani aşırı kilolu. Karşıda fat, şişman diyebiliriz. Hemen diğer bölümde yani C bölümde match the antonyms yani zıt anlamlıları eşleştiriniz diyor. Bir de generous, cömert. Karşıda selfish, bencil olmalı. Sonra short, kısa, tall, uzun. Hate, nefret etmek, love, sevmek. Young, genç, old, yaşlı. Never, asla. Karşıda ne olacak? Daima yani şurada bulalım always, always şurada. Never, asla, always, daima. Shy, utangaç demek. Karşıda outgoing yani dışa dönük, sosyal. Outgoing ile easy going karıştırılmaması gereken kelimeler. Outgoing dışa dönük, sosyal, konuşkan, kolay arkadaş edinebilen kimse demek iken easygoing uyumlu demek, anlaşılması kolay kimse demek, geçinilmesi kolay kimse demek. Lazy, tembel, hardworking, çalışkan. Everyone, herkes, nobody ya da no one da olabilirdi, hiç kimse. Early, erken, late, geç. Forget, unutmak, remember, hatırlamak. Beautiful, güzel. Karşıda ugly yani çirkin. Better, daha iyi. Worse, daha kötü. Cheerful, neşeli demek. Karşıda sad yani üzgün. High, yüksek. Low ise alçak, düşük. Thin, ince, zayıf. Karşıda zıttı olacak. Ne olacak? Fat gibi ya da thick, plump, thick kalın demek yani kilolu demek. Plump tıknaz demek, o da zıt anlamlı gibi düşünebiliriz bunları.
C bölümünde circle the correct words, phrases, sentences denmiş. Yani doğru kelimeleri, ifadeleri ya da cümleleri yuvarlak içerisine alınız bölümü. Bakalım, Gül always buys us present on our birthdays. Diyor ki Gül daima bizim doğum günlerimizde bize present, hediyeler satın alır. Buy satın almak, present hediye. And she shares everything she has. Has sahip olmak demek ya diyor. Sahip olduğu her şeyi, everything. Share paylaşmak. Sahip olduğu her şeyi paylaşır. She is a really selfish or generous person. O gerçekten really selfish, bencil, generous, cömert. O gerçekten cömert bir kimsedir. Dolayısıyla generous. My classmate Çiçek is a kind and talkative person. Diyor ki benim sınıf arkadaşım, classmate sınıf arkadaşı demek. Hani mate arkadaş demek, classmate sınıf arkadaşı. Schoolmate olsaydı mesela okul arkadaşı olurdu. Benim sınıf arkadaşım Çiçek kind, kibar and talkative. Bak talk konuşmak demek. Talkative de konuşkan demek, geveze demek. Benim sınıf arkadaşım Çiçek kibar ve konuşkan bir kimsedir. We never argue. Biz asla tartışmayız diyor. Argue tartışmak. But she never changed her mind. Ama diyor o asla change mind fikrini değiştirmek demek. Diyor ki o asla fikrini değiştirmez. I think she's a bit thoughtful or stubborn. Bence o biraz, a bit biraz demek. O biraz thoughtful, düşünceli, stubborn, inatçı demek. Bence o biraz stubborn, inatçıdır dersek daha doğru olur. Çünkü önceki cümlede ne demişti? She never changed her mind. O asla fikrini değiştirmez. Feride doesn't have any problems with her friends. Diyor Feride'nin arkadaşlarıyla hiç problemi yok. Any hiç demek. Hiç problemi, sorunu yok. But she doesn't like spending time with them. Ama diyor o onlarla vakit geçirmeyi sevmez. She enjoys being alone and reading books in her room. O alone, yalnız demek. O yalnız olmaktan keyif alır ve odasında kitap okur. She isn't easygoing or outgoing. Easygoing neydi? Uyumlu, geçinilmesi kolay kimse demekti. Yumuşak huylu demekti. Outgoing ise sosyal, dışa dönük demekti. O not outgoing, sosyal değildir. She isn't outgoing. Yani dışa dönük değildir. Outgoing daha uygun olur. Canan, do you like or look like your mom or dad? Burada do you like your mom or dad zaten anneni mi babanı mı seversin ya da look like annen ya da baban gibi mi görünürsün? Cevaptan anlayacağız ne olduğunu. Cevapta my mom annem demiş. Sonrasında because we both have curly red hair and blue eyes.
Diyor we both. Both her ikimiz demek, ikisi demek, hem demek. Diyor bizim ikimizin de curly red hair. Yani kıvırcık kırmızı saçları and blue eyes ve mavi gözleri vardır. Also we both are short. Ayrıca diyor ikimiz de kısayız. Dolayısıyla ne sormuştur? Sen annene mi babana mı benzersin diye sormuştur. O da anneme. Çünkü bizim ikimizin de kırmızı kıvırcık saçları var ve ayrıca ikimiz de kısayız diye cevap vermiş. I never tell lies and I always go somewhere on time. On time zamanında demek. Diyor ki I never tell lies. Tell lie yalan söylemek. Ben asla yalan söylemem ve daima bir yere, somewhere bir yer demek. On time zamanında giderim. I am honest and punctual or lucky and young. Honest, dürüst, punctual, dakik, lucky, şanslı, young, genç. Ne demişti? Asla yalan söylemem ve daima bir yere zamanında giderim. Dolayısıyla I am honest and punctual. Yani ben dürüst ve dakikim demiştir. Mustafa doesn't study a lot and he sleeps more than 10 hours a day. Mustafa doesn't study a lot. A lot çok demek. Mustafa çok ders çalışmaz diyor. Study ders çalışmaktı. Ve he sleeps more than 10 hours a day. Hour saat demek diyor. Bir günde more than 10 hours. Bir günde 10 saatten daha fazla uyur. But he can learn something very quickly and he can solve difficult math problems easily. Ama diyor o bir şeyleri quickly, very quickly, çok hızlı bir şekilde learn, öğrenmek, something bir şeyler. Ama o bir şeyleri çok hızlı bir şekilde öğrenebilir. And he can solve difficult math problems easily. Solve çözmek, difficult zor. Ve o zor matematik problemlerini kolaylıkla çözer. He is middle-aged or smart. O orta yaşlıdır ya da zekidir. Hangisini dememiz daha uygun olur? Smart. O zekidir. Oh my God, I can't believe in my eyes diyor. Oh my God, aman tanrım, I can't believe in my eyes. Gözlerime inanamıyorum. Believe inanmak demek. Is she Halle Berry? Diyor bu Halle Berry mi? She is very beautiful or worse. Beautiful güzel, worse daha kötü. Zaten daha kötü olamaz çünkü devamında kıyasladığı bir şey de yok. Öncesinde de bir şey yok. O çok güzel demiştir. Beautiful. She looks awesome. O harika görünüyor. I am so lucky to see her in real life. Onu gerçek hayatta gördüğüm için çok şanslıyım diyor. I love her so much. Onu çok seviyorum diyor.
Merve is a cute girl with her freckles and nice smile. Merve diyor çilleriyle ve güzel hoş gülüşüyle cute girl, şirin bir kızdır diyor. Freckle çil demek, nice hoş demek, smile gülüş, gülücük demek, gülmek demek. She likes hanging out with her friend Melek. Hang out takılmak, dolaşmak, gezmek demek oluyor. Arkadaşı Melek'le dolaşmaktan, gezmekten, takılmaktan keyif alır. They help old people and their friends together. Onlar yaşlı insanlara ve arkadaşlarına together, birlikte yardım ederler. Yani Melek ve Merve birlikte yardım ediyorlar arkadaşlarına, yaşlı kimselere. Both or neither of them are selfish. Both her ikisi demek diye hatırlayalım. Neither hiçbiri demek. Onların her ikisi de selfish, yani bencildir demek mi doğru olur? Hiçbirisi bencil değildir demek doğru olur. Dolayısıyla burada neither, onların hiçbirisi bencil değildir. Neither varsa cümle yapı olarak olumlu olsa da biz Türkçe'de olumsuz çeviriyoruz. Onların hiçbirisi bencil değildir. Sonraki cümlede I always get higher marks than my sister. Bakın high yüksek demekti ya, higher. Burada sonra er yani er gelmiş. O da comparative eki, yani karşılaştırma eki. High yüksek, higher daha yüksek. Diyor ki ben daima kız kardeşimden daha yüksek notlar alırım. Mark not demek. Because I am more hardworking or forgetful than her. Çünkü ben ondan more daha çalışkanım ya da forgetful unutkanım. Hangisini demiştir? Hardworking demiştir. Çünkü ben ondan daha çalışkanım. I study hard and do my homeworks regularly. Regularly düzenli olarak demek. I study hard. Hard burada sıkı demek. Ben sıkı ders çalışırım ve ödevlerimi düzenli olarak yaparım. But she only studies the night before the exams. Ama o sadece, only sadece demek. The night before the exams. Exam sınav demek. Before'den önce demek ve kendinden sonra niteler. Ama o sadece sınavlardan önceki gece ders çalışır. Cemal, who is taller or shorter than you in your family diye sormuş. Yani senin ailende kim daha uzundur ya da kısadır diye sormuş. Hangisi olduğunu cevaptan çıkaracağım. Cevapta my father, babam demiş Kemal. I am 170, he is 180. Ben 1.70'im, o 1.80 diye cevap vermiş. Dolayısıyla kim senden daha uzundur diye sormuştur Cemal. O da benim babam. Çünkü babası 1.80, kendisi 1.70. Kemal bunu söylüyor.
Evet, E bölümüne bakalım. Fill in the blanks with the given words, phrases, sentences denmiş. Yani verilen kelimeler, ifadeler ya da cümlelerle boşluğu doldurunuz. Zaten cevaplara bakarken şunları okumuş olacağımız için tek tek bunlarla uğraşmayacağız. Vakitten tasarruf edeceğiz. Hemen Aslı'nın ne sorduğuna bakalım. What's your cousin like diye sormuştur. Yani senin kuzenin nasıl biridir diye soruyor. Personality, kişiliğini soruyor. Look like yok burada. Ayrıca am is are var. Buradan da anlıyoruz ki bu bir isim cümlesi. Tabii am is are olan her cümle isim cümlesidir demiyoruz. Buradaki cümle bir isim cümlesi. Çok da kafanızı karıştırmamanız gerekiyor aslında. What is your cousin like? Senin kuzenin nasıldır diyor. Kişiliğini soruyor. She is very punctual. O çok dakiktir diyor. Bakın verdiği sıfatlar, anlattığı şeyler hepsi kişiliğe yönelik şeyler olmalı. She is never late for meetings. O meeting toplantı demek. Diyor. Toplantılara asla geç kalmaz. Late geç demek. But she is a little stubborn. Ama o biraz stubborn yani inatçıdır. Selen is new at school. Selen okulda yenidir. She smiles all the time and looks happy, but she feels very nervous when she talks in front of people. Diyor ki she smiles all the time. All the time, always demek. Yani daima. O daima gülümser and looks happy ve mutlu görünür. But she feels very nervous when she talks in front of people. Ama o when she talks in front of people, insanların önünde konuştuğu zaman, when burada ne zaman diye düşünmüyoruz. The zaman anlamında. Zaten sonunda soru işareti yok. Diyor insanların önünde konuştuğu zaman, in front of önünde demek. She feels very nervous. Çok gergin hissediyor. Nervous gergin demek. She is cheerful and shy. O neşeli ve utangaçtır. Neşeli olduğunu looks happy, smiles yani gülümser, daima mutlu görünür. Bundan bahsettiği cümlelerde söylemişti. Ve insanların önünde konuşurken gergin olduğunu belirttiği cümlede de shy yani utangaç olduğunu belirtmişti. Mine, what does your cousin look like diye sormuş. Bakın look like var. Dış görünüşünü soruyor. Senin kuzenin nasıl görünür diye sormuş. He has short straight hair and big brown eyes diye cevap veriyor Gülistan. Yani onun kısa düz saçları ve büyük kahverengi gözleri var. He is short and fat but he is handsome. Diyor ki o kısa ama şişmandır. Kısa ve şişmandır. But he is handsome. Ama yakışıklıdır diyor. Handsome yakışıklı. Mehmet and I are in the same class. Diyor Mehmet ve ben in the same class. The same. Aynı demek same. Mehmet ve ben aynı sınıftayız. We both are hardworking. Diyor ikimiz de çalışkanız. Both. İkisi demek ikimiz diye çevirebilirim burada. İkimiz de çalışkanız. I study more than he does. Ben ondan daha çok ders çalışırım diyor.
But I always get lower marks than him. Ama ben daima ondan low, düşük demek, lower daha düşük. Ama ben diyor ondan daima daha düşük notlar alırım. I am less successful than him. Less, hani more daha çok demekti ya. Less ise onun zıttı, daha az. Diyor ben ondan daha az başarılıyım. Less successful. Successful başarılı demek. Kübra is thoughtful and generous. Kübra diyor düşünceli and generous ve cömerttir. She loves animals so much. O hayvanları çok sever. She feeds stray cats every morning. Stray cat sokak kedisi demek. Diyor o her sabah sokak kedilerini feed, besler. She likes spending money for their friends too. O arkadaşları için de para harcamayı sever. Too buradaki too de da arkadaşları için de para harcamayı sever. She always buys gifts for her buddies. Buddy, mate, friend, arkadaş demek, dost demek, kanka demek. O diyor daima dostları için gift yani hediyeler satın alır. Why don't you get on well with Özlem diye sormuş. Yani sen neden Özlem'le iyi geçinmiyorsun? She doesn't like sharing and she doesn't care us diye cevap vermiş Jale. Yani o paylaşmaktan hoşlanmaz and she doesn't care us ve bizi umursamaz, önemsemez. She always thinks of herself. O daima kendini düşünür. Herself, kendi demek. O daima kendini düşünür. We all are different in our family. Diyor biz ailemizde, biz tümümüz ailemizde farklıyız. Yani her birimiz farklıyız anlamında diyor. Different farklı. We don't look like each other at all. At all neydi? Hiç demekti. Diyor biz hiç birbirimize benzemeyiz. Each other birbirine, birbirini, birbirimize diye burada düşünebiliriz. Hiç birbirimize benzemeyiz. I am tall and slim. Ben uzun ve zayıfım. And I have curly hair. Ve benim kıvırcık saçlarım var diyor. My mom is short and she has a wavy blonde hair. Diyor benim annem kısa boyludur ve wavy yani dalgalı sarı saçları var. My father is fat and bald. Babam diyor şişman ve keldir. Hepsi birbirinden farklı. To me, in my opinion, I think demek yani bana göre. Having lots of friends is better than spending time alone. Having lots of friends yani çok arkadaşa sahip olmak is better than spending time alone. Alone yalnız demekti ya. Diyor ki bence çok arkadaşa sahip olmak yalnız vakit geçirmekten daha iyidir. Better, daha iyi. I am an outgoing person and I enjoy meeting new people and having fun with them. I am an outgoing person. Ben diyor sosyal, dışa dönük bir kimseyim ve yeni insanlarla buluşmaktan keyif alırım ve onlarla having fun, eğlenmekten keyif alırım diyor.
What does your cousin like doing? Bakın buradaki like bildiğimiz sevmek, keyif almak anlamında. Diyor senin kuzenin ne yapmaktan keyif alır? She enjoys riding her bike and playing the guitar in her free time. O diyor boş zamanlarında in her free time bisikletini sürmeyi ve gitar çalmayı sever. Bundan keyif alır. She also loves singing. O ayrıca sing yani şarkı söylemek. O ayrıca şarkı söylemekten de keyif alır. Onu da sever. Ahu, which one is more important for you? Appearance or personality diye sormuş. Which one is more important? Hangisi daha önemlidir for you, senin için diye soruyor. For için demek burada diyor. Hangisi senin için daha önemlidir? Appearance yani dış görünüş mü? Personality kişilik mi? Cevapta the first one birincisi diyor. I don't care how good, bad, selfish or generous or hardworking someone is. Hani birincisi dediği için ne diyor? Dış görünüş benim için önemlidir diyor. Devamında I don't care how good, bad, selfish, generous or hardworking someone is. Ben birisinin ne kadar good, iyi, bad, kötü, selfish, bencil, generous, cömert, hardworking, çalışkan olduğunu umursamıyorum diyor. Ki I don't care umurumda değil diyor. Birinin ne kadar iyi, bencil, kötü, cömert ya da çalışkan oluşu. Dolayısıyla personality, kişiliği önemsemediğini söylüyor. Onun için önemli olan appearance yani dış görünüş olduğunu söylüyor. Zaten cevapta da the first one birincisi diyor. Yani benim için dış görünüş önemlidir diyor. Evet, böylece quizimizi bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Herkese çok başarılı bir yıl diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Take care and always chase your dreams.